Merhaba arkadaşlar, bugün 1 mi 2 mi 3 mü ve double kedi.
Double kedi.
Double kedi versiyon.
Double double double. Geç lan bak, bir push yaparsan şimdi senin ben ne oha.
Dur dur. Hadi hadi hadi.
Bir mi? Ay, bir mi iki mi üç mü?
Tamam. 3.
Uç. Tamam, bunları siliyoruz o zaman. Şunu alıyoruz. Bir mi iki mi üç mü?
1.
Bir. Ne yapıyorsun bak? Katman kayasından ev mi düşüyorsun? Bir mi iki mi üç mü?
2.
İki. Yanlışlıkla kırdım. <laughs> Neyse, orayı kırdık ama. Bir dakika. Kör müyüm aga? Bir mi iki mi üç mü?
3.
Üç, tamam. Kanka sen ne yapıyorsun? <laughs> Orada ne oluyor yukarıda acaba? Bir mi iki mi üç mü?
1.
Bir. Tamam bak, en sevdiğin yere geldik. Bir mi iki mi üç mü?
2.
İki, tamam. İki. Şimdi moba geçtik. Bir mi iki mi üç mü?
En son 2 dedim değil mi ben?
Evet.
3.
3 direkt anında diyorsun.
Sayısı da 31 ile birleşsin, 1 olsun.
Tamam, ilk bir yani, birinci sıra, tamam. Gel. Bandalinni.
Aga ben burayı
Kanka burası gözükmüyor. Ne yaptın? İçerisi gözükmüyor patron. Ne yaptın lan buraya?
<laughs>
Kanka burayı kır kanka. Hiç çektirme bana. Tamam kır oraya. Ben de
Çekmeyi benden öğrendim.
Hemen bir yerden buldum. Kır kır. Arkana bak. Gel düş. Arkana bak. Kapıyı aç kapıyı.
<laughs> Elinde elmas kılıçla geziyor.
<laughs> Elmas kılıç.
Ruhsatın var.
Yok.
Taşıma ruhsatı. Tutukla.
Yok. Yok.
Yardım etsene.
Tamam yardım edeyim ne? Kedi yakıcı iyi.
İyiymiş.
Kedi yakıcı.
Tamam.
Ne sen?
Ver. Buraya gel.
Gel.
Aa bak desen oldu. <laughs>
Al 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 al.
Yapacağım şeyleri tüküreyim.
<laughs> Savaşçı mob da bu. 10 tane.
Bu ne? Ha, tamam. 10 tane.
Ben şuraya spamlayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 başla. Bir de Deagle koydum yani.
Deagle'ı kaçırdım. Ha.
Üçüncü.
Yumurtadan çıkar beni.
Bir dakika, şu havaya gündüz yapalım.
Yumurtadan çıkar beni.
Kendimi çevirdim. Gerisi ben bir eşeğim. Hadi. Hacı mısın? Düş lan. Düş.
Bismillah.
Hadi bakalım. Yakıyor ibişe bak. İbiş.
Çıktıysa kullanacağım oğlum.
Çıktı. Sen niye bir dakika, sen saldırmıyorlar. Şimdi saldırıyorlar mı?
Hayır. Saldırı.
<laughs> Saldırıyor. Lan şimdi saldırmaya başladı.
Ne açtın lan?
Bir şey yaptım ama.
Friendly Fire mı açtın?
Yo. Aga sen niye bakır setten fight ettiğini sorguluyorsun?
Sadece yakarak öldü. Aa! Kırıcı.
Gidi. Ben de başıboş. Dolaşıyor.
Kazandım.
Aferin. Alright, of course. Gel. Gel. Şimdi seni ben game moda çevireyim. Gel şimdi kağıtları sana tam sıra bende kağıt. Şimdi buraya ev dikeceğim ama neyse. Al al. Hadi ben şuraya geçiyorum. Ben buraya 5 dakika ev dikip geliyorum. Kesinlikle bir ibnelik yapmayacağım. Yok ya, bir şey yapmıyorum ya. Ne yapıyorum lan? Bak yine bir şeyler
Yok yapamam.
<laughs> yapam bu iş.
Ben şunları bir... 4 tane mi?
Ya oralar ya ne?
Ha, üsttekini ben yanlışlıkla sildim.
Kılıcı mı? Koy onu geri. Oraya şey olsun diye yaptım. Karıştırma diye.
Kılıç, zırh.
Belki eşyalara ya silah koyacaksın ya da kılıçlara koyacaksın.
Ha.
Hı. He. Kalp durması he. He.
Durması.
<laughs> He.
Çok önemli.
Çok önemli bak ama. <laughs> Buraya bakınca bir komik.
Devri.
Devrim yeteneğinde ekmek.
Devrim yeteneği.
<laughs> Hay Allah. Çok güzel oldu ya. Tam benlik yer. Hey Allah. Aga buraya bakma. Hey Allah.
Nasıl yaptıysa.
<laughs> Oy.
Oturma odası yapmış adam.
Ya Allah
Ya bu kaşar ne diyor ya?
<laughs> Kaşar. Kaşar. Niye? Yiyor oğlum, kaşar falan diyor.
Kaç?
Kaç ya? <laughs> Oturma odası yaptım. Ay, <laughs> işte oturma dizi yaptım ben de.
Bak sana güzel şeyler koyuyorum.
Onları da tutturamazsın, ben bir eşeğim.
Hem de ne? <laughs>
<laughs> Hem de ne? Oo, ne?
Ben burayı
Kumanda nerede?
Ne bileyim ben.
Ali Ay kumanda nerede?
Ne bileyim.
En son sana
Şimdi silah koysam sana mermilerini atacağım, o yüzden merak etme.
O ses ne?
Ses yok bir şey.
O ne?
Kanka bak benim karnım.
O ses değil.
Mükemmel mükemmel.
O ses değil, ses yok.
Oo, mükemmel. Ben de
Bir de 7. sınıftayım yani.
O zaman şöyle yapacağım.
Derslerimiz var ama takdir belgesi aldım.
Hop şöyle bir de şöyle koysam.
He.
Güzel olur.
Bak söylüyorum. Türkçe 90 ortalaması.
Ya kanka ses kısıyorum ben.
Ortalaması matematik 88. Fen 87. Sosyal 74. İngilizce 98.
Başlattım.
Ben bunu koydum. Sesi kısıyorum.
Tamam.
Çünkü silah koyarsam ses geliyor.
Tamam. Tamam.
Şimdi neredeyim? Ek eşya.
He, ne oldu ki? <laughs> Hey Allah. Işık yavaş. Hey Allah. Ay nasıl diyorum? Ay nasıl diyorum? Ben yukarıya baktığımda çok komik bir olay göreceğim.
Şimdi mob.
Evet beyefendi. Evet beyefendi. Şöyle. Şöyle. Bir de şöyle. Evin 1+1 çok
Son olarak sayılar. Şöyle, şöyle, şöyle. Tamam, 1 mi 2 mi 3 mü?
küçük.
Ne?
Bir dakika. Yukarıya bakar mısın? <laughs>
Sağda.
Abi kalıyor ya. Bir şey yok.
Hadi seç.
Bir.
Oha. 1 mi 2 mi 3 mü?
İki.
Oha ya. Bakıyor mu?
Hayır.
1 mi 2 mi 3 mü?
Bir.
Kanka sen bakmadığına emin misin? 1 mi 2 mi 3 mü?
Bakmıyor. Neydi zaman?
Bottayız. Şu an pantolondayız. 1 mi 2 mi 3 mü?
Ben de. İki.
Ha, tamam bakmadın ama. Kanka burayı ben biraz kırdım.
Ya yeter.
Haydi hadi.
Bekle, düzeltiyorum hemen.
Envanteri yapmak kolay mı?
Haydi gel. Haydi hadi.
Bekle. Eşya çerçevesi ne? Heh, buldum.
Kanka.
Tamam. 2 dedim. Tamam. 1 mi 2 mi 3 mü?
Bir.
Biraz kötü gitmeye başladım. 1 mi 2 mi 3 mü?
Şu an silahlı olduğumu düşündüğüm için 2.
Ortalama. 1 mi 2 mi 3 mü?
Şu an mobda olduğum için 2. 2'den devam.
Oo. 1 mi 2 mi 3 mü?
2.
Oo.
Yeni.
Yukarı gel.
Bakayım. Ay, zırhı da çıkarmamış ya.
Şimdi. Ee,
Ama bu çalışmıyor diyor. Çalışıyor musun bilmiyorum.
Çalışıyor mu? O çalışmıyor mu?
Yok.
O zaman başka silah vereyim.
Seç bir tane ben. <laughs> Al bir ama kanka.
Aa, M249.
Oo, en sevdiğim.
Sonra bu çıktı, bu çıktı, bu çıktı. <laughs>
Ya sonra niye parasız kalmışım?
Dur başka. Sonra bu çıktı.
Ben bakır çıktı. Başa.
Sonra bu çıktı.
Uuu bila uuu.
Şey savaşçı ama vardı. 64 tane.
Beni düdükleyecek miyim? Mermisi buymuş. Alayım ben kendime.
Sen alıyor musun?
Alıyorum alıyorum ben şunu.
Ben de o sırada koyayım vardım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 ve 64 tamamdır.
Su alacağım. Yürüyüş.
Gelebilir.
Hey Allah. Atmayacaksın değil mi aşağı? Hayır.
Git lan aşağı.
Hayır. Aa, yanlış yere gittim. Abi dur, ben hemen numarayı ime çıkayım.
Ya şurada delik var ya.
Görmüyorum ki bir bok. Bir bok görmüyorum yalnız. Hiçbir şey görmüyorum.
Git lan aşağı.
Babaanne.
Tara tara rastgele tara zaten denk gelir. Ya elle ya.
Tamam yapmıyorum öyle.
Git lan yukarı.
Tek yedim seni.
Envanteri koruyu açmadın mı?
Yo zaten ölüyorum. Şimdi geç. <laughs> Kağıtları ver.
Ha.
Ne yapıyorsunuz? Gel.
Zil yok mu?
Zil var bak.
Ha.
Var. Bak kapıyı çal kapıyı. Burada spamla.
Yanlış.
Ay. Yapacağım.
Sil. Elinde yumurta tutmak çok büyük bir hataydı. Sil.
Öldü.
Kapı koy. <laughs>
Kapı koy. Emir üstten geldi de.
Ya kapı koy ya.
Ya niye? Niye? Video başlattım. Niye? Diyorum. No. Evet. Buradan geç lan şuraya. <laughs> Kapıyı çal. Kendi evi ama kapısını çalıyor. Geçin beyefendi.
Gel demedin ki.
Gel. Gel evladım gel gel hadi.
Gelemiyor.
Gelemiyorum. Gel gel gel. Gel gel aç.
Duş alabilir.
<laughs> Ya duş alıyor. Tıkla oraya alıyor. Ey Allah, ben ondan çıkıyorum. <laughs> Ey Allah.
Hani?
Ses çıkmıyor ama maalesef. Hayalimdeki. Hadi başlıyoruz.
Hani niye? Duş almıyor.
Baş. Tıklayacaksın çünkü.
Tıklıyorum.
Nasıl ya? Ben de çalıştı ama.
Nereye tıkladın ki?
Şuna. Şu küçük şeye.
Çık.
Tıkla. Kapat aç yapıyorum.
Ha. Bombili bombili bili bom bom. Bombili bombili bili bom.
<laughs> Ya.
Hazırladın mı?
Hacılarım çoktan.
Full 3 1 3 1 yap. Yani 3
Full. 3 direkt. 3 dedim bak. Sonra 1 3 1 3 1 3 böyle mi?
1. Hı hı.
Tamam. 3 dedin. 1 dedin. Ne aldım? Bunu almışsın. İyi. Yine 3 dediğin için yine 3 dediğin için bu. Like atana bu. Beğenene bu.
Niye boğazımı kesmiyor benim?
Bir bu.
Ay babamın eski telefonu nerede?
Bir. Bir.
Ay ya da direkt şuradan göstereyim.
Yine 3.
Şimdi bu.
Mukavvadan da olur. Böyle iki yana şöyle kare yapacağım.
Like atını bu.
Mesela
Ha işte şu işte bak. Ha.
Ha işte.
Bir.
Tamam, mukavvadan yapacağız onu.
Bu sefer de bir silah
Hangisini yapalım?
çatı için böyle
kazandım bak.
Yeah!
çubuklar takabiliriz mesela.
Silahsa güçlüdür.
Ha şu da güzel.
Tamam, o çit
Altın.
Bir de çitleri kartondan
çit yapılır.
Ve
yaparız.
Altın mı?
Tamam.
Böyle.
evet.
Aa.
Orada da çok ışıklar dedi.
Golden Eye. Allah.
Şöyle.
Hey Allah. Çok kötü.
Diğer duvarları zaten
Ne?
Çok kötü.
kartondan yaparız. Böyle pencereler yaparız. Kapı yaparız.
Kapıyı çalma.
Tamam.
Bir de çit yaparız. Yani bu oyun gibi. Çit yaparız.
Aga çok kötü. Geliyorum, hazır mısın?
Ya çatısını şundan yapabilirsin mesela.
Değil.
İlk hediyeden başlayayım sana, gel.
Şu çubuklardan.
Bunu kazandım.
Onlar da o çubuklardan var
Bu yeni eklenmiş.
Hani altındı?
da çubuk.
İşte şimdi böyle koymaya gidecektim ben.
Yarım altın. <laughs>
Şey, çubuğu değil mi o?
Alt F4 çekerim işte.
Dondurma çubuğu.
Savaşan yaratık da bu ve 10 tane.
O çubuklardan.
Tamam.
Tamam.
Bence hiç tamam.
Kırtasiye soracaksın aslında.
Tamam.
Onda vardı.
Yardımcı mod olarak vardı.
Hayır. Ben spamlamaya başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mermi aldıysan Başla.
Almadım. Ne? Bu ne lan? 50 akşam.
Ne diyorsun oğlum?
Ekspres mermi kullandım.
Express. Ne?
Aldım.
Atla. Ya da pek şey kat modu çevireyim ben şimdi.
Bunlar hasar yemiyor birader. Ne?
Hadi.
Envanteri koruyor.
Ya. Ya abi. Oraya
Ya, mod yüzünden öldüm.
Mod yüzünden yiyor. Şimdi sıra sende. Ay. <laughs> Ne dişin? Al şu sayıları. Galigi. Tamam Galigi.
Evet arkadaşlar, bitirmeye karar verdik. Bayağıdır yapıyoruz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet. Hadi. Bye bye 31.